Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Asel'le Vadi İstanbul'da bulunan Yılbaşı Festivali'ne gidiyoruz. Aralık ayı boyunca gittiğimiz Christmas marketleri ve yılbaşı temalı alanlara olabildiğince gidip sizlerle de paylaşacağız. Bugün burada hem gezeceğiz hem de workshoplara katılacağız. Şu an kapı süsü etkinliğine kayıt yaptırmak için bekliyoruz ve adımızı yazdıracağız. Gördüğünüz alanda etkinlik yapılıyor ve etkinliğin başlamasına bir saat var. Biraz alanı gezip A V M'nin içerisinde zaman geçireceğiz.
Çok güzel değil mi Asel? Bunları birazdan daha detaylı gezeceğiz. Asel kalemleri mi deniyor?
Hı hı. Bakın bunu açmışlar. Şunu göstereceğim. Bu arada gerçek. Bakar mısınız?
Üstüne gelmesin.
Gelmez. Şimdi diğerini göstereceğim. Şimdi diğerini göstereceğim. Ay. Montum biraz pofuduk ya, göremiyorum. Şuna bakın. Bakar mısınız? Arkadaşlar çok tatlı. Bakar mısınız?
Miniso'da bir şeylere bakarken geç kalıyorduk.
Arkadaşlar geç kaldık.
Daha biraz vaktimiz var.
Kapı süslemeye gidiyoruz. Yavaş yavaş etkinliklere gidiyoruz. Hadi gidelim.
Koşuyoruz. <laughs>
Allah.
Yetiştik. Asel şimdi buraya girecek. Ben de onu çekeceğim. Bakın Asel orada. Ama beni görmedi daha. Bir şeyler yapıyor. Beni gördü. Asel kendi adını yazacakmış bana, onu anlattı az önce. <laughs> İşaretleştik burada. Bir şeyler yazıyor. Ben de şu toplardan yapıştır dedim. Çocukların önünde şu kaselerde toplar var. Asel'i buradan izliyorum. Buna bakıyor. Şöyle bir alanın içinde yapıyorlar. Buradan böyle Asel'i görebiliyorum. Asel'in kapı süsü.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet. Şimdi de atlı karınca sırası bekliyoruz. Bulabildi.
Arkadaşlar ben şimdi ata bindim.
Atlı karıncadan indik. Şimdi fotoğraf kabini var. Fotoğraf kabininde fotoğraf çekileceğiz.
Arkadaşlar şimdi size ben bunu göstereceğim.
Ve Asel'in
Ben şunu
çok az süslemişsin ama niye?
öyle işte bazen süsleyemiyorum. Arkadaşlar arkasına böyle iki tane, üç tane
Tek bir tarafına yapsaydım. Çünkü bunu asınca arkası görünmeyecek. Ben sana o yüzden çevir dedim. Neyse evde süsleriz. Nasıl fikir?
bir
Sıra bize geldi. Şurada fotoğraf çekeceğiz. Aa ben çık. Geliyor mu?
Fotoğrafın altınız, fotoğrafın altında Q R kodu olacak. yirmi dört saat içinde okuduğunuz zaman videonuzu, fotoğraflarınızı yenileyebilirsiniz.
Hı hı. Aa tamam, teşekkürler. Gelecek şimdi. Ucundan dokun tamam mı Asel? İzi kalmasın. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Gel bakalım.
Baba.
Efendim.
Buna sen bak, buna ben bak.
Aa çok tatlı. Asel Toş oyuncaklara bakıyor. Çünkü diğer etkinliğin başlamasına daha bir buçuk saat var. A V M'de biraz zaman geçiriyoruz.
Üst, üst boyama etkinliğine kadar evet.
Kıyafet, şort.
Böyle oyuncakçıya bakıyoruz. Birazdan da gideriz herhalde. Arkadaşlar,
Asel'le <laughs> aynı anda konuştuk. Asel. <laughs>
arkadaşlar şimdi mağazadan çıkıyoruz. Böyle bir eldiven aldık. Diğerleri bize olmuyordu. Bir tane şöyle üçlü eldiven, eldiven aldık. Bir tane de böyle çorap aldık.
Bu kadar.
Başka da bir şey almadık.
Şimdi bunları ödemeye gidiyoruz. Aa Asel bak karşıda da oyuncaklar var. Bakacak mısın?
Hı hı.
Aşağıdaki etkinlik hala başlamadığı için biz de yemek yiyelim dedik. Bir yarım saat var başlamasına. Oraya da gireriz. Sonra biraz daha gezeriz o etkinlik alanlarını. Belki bir kere daha atlı karıncaya binersin eğer çok sıra yoksa. Sonra gideriz eve. İçeride ne kadar çok zaman geçirdiğimizi buradan anlayabilirsiniz. Bakın şu an ışıklar falan yanmış ve havada biraz karardı.
Mesela bu sefer de tişört boyama atölyesine girdi. Ne çizecek acaba? İçeri girmeden bana senle beni çizeceğim dedi ama. Asel galiba gökkuşağı çizmiş, el sallıyor.
Asel'in burada boyaması bitmek üzereydi. Bittikten sonra biz alanı bir de ışıklı görmek istiyorduk. Daha sonrasında alanı tekrar geçtik.
Ama öyle ya. Arkadaşlar şimdi biz buraya geldik.
Asel yukarı bak.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Asel şuradaki camlara bak.
Nerede? Evet. Arkadaşlar bunun geri. Bunun geri. Bir de şöylesi var.
Asel. Hadi gel. Aa Asel bak çok güzel. Evet, atlı karınca gibi şey, beşik gibi sallanıyor.
Şunlara baksana. Arkadaşlar biz akşam videonun sonun, sonunu kapatmayı unutmuşuz. Şimdi ben okula gidiyorum. Kanalımıza, videomuza abone olmayı, olmayı unutmayın. Bay bay.